Niloya denizde. Aa Niloya dikkat et, dalga geliyor. Niloya'nın arkadaşları Maşa Heidi'yi kuma gömüyor.
Heidi abla, Heidi abla sana kum banyosu yaptırayım mı? Hadi gömelim.
Ay ne güzel gömdün beni. Oh vallahi kemiklerime iyi geldi bu sıcak sıcak kum.
Ben öyle yaparım. Koca ayıya da öyle yapıyorum kumda. Ama pek de sahile gidemiyoruz.
Niloya'ya bak.
Aa bak sanki de dalgalarda yüzüyor.
Niloya yüzmeyi çok sever. Ayaklarımı çıkarttın ortaya. Ay ayaklarım, ay ayaklarım gıdıklandı.
<laughs> Gıdıklarım, ben de öyle koca ayıyı gıdıklarım hep.
Ah, beni çıkarttın kumdan. Teşekkür ederim, bu kadar yeterliydi zaten.
<laughs>
Oh, çıkayım şöyle temizleneyim. Denize gidip temizleneyim ben, tamam mı Maşa'cığım?
Tamam tamam.
Ah, zaten dalga da bize geldi.
<laughs> Çok güzeldi dalgalarda yüzmek.
Bence de.
Ve çok eğlenceli.
Şimdi de sıra bende. Şimdi ben senin ayaklarını kapatayım kumla.
Tamam, zaten çok eğlenceli dedin ya, eğlenceyi ben de birazcık doymaya çalışayım.
Tamam. Nasıl, beğendin mi? Ayaklarına iyi geldi mi sıcak ve sulu kum?
Evet, çok iyi geldi hem de. Ayak kemiklerimi birazcık güçlendirdi hatta.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz orada? Bakın ben güneşleniyorum. Hey Maşa, Heidi neredesiniz? Deniz çok güzel. Bak dalga geldi. Huu. Neyse ki yüzmeyi biliyorum. Ama yine de kıyıdan çok uzaklaşmayalım arkadaşlar. Dikkatli olalım.
Niloya abla, sen dalgada yüzebiliyor musun?
Bak kumsalda çok eğleniyorum. Çok da derine gitmiyorum. Dalgalar geldikçe beni alıp götürüyor. Ve karaya vuruyor. Kumların üstüne çıkartıyor. Ben de bundan çok eğleniyorum.
Eğleniyorsun, eğleniyorsun da çok fazla ıslanmadın mı?
E zaten ıslanmaya geldik canım.
Ah doğru. <laughs> Unutmuşum zaten.
<laughs> La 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 la. İyi ki denize geldik. Denizi izlemeyi de çok seviyorum. Bu dalgaların sesini de dinlemeyi çok seviyorum. Beni rahatlatıyor. Biraz da şöyle oturayım canım.
Niloya abla, Niloya abla sırılsıklam, sırılsıklam olmuşsun.
Meteciğim hoş geldin arkadaşım. Sen de tatilde bize katıldığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim Niloya. Her şey çok güzel burada. Kaçırır mıyım hiç bu tatili? Zaten okullar açılacak yakında. Evet Mete, okullar açılacak. Ay ben de çok heyecanlıyım. Okulumu çok özledim. Okul arkadaşlarımı da çok özledim. Sen de özledin mi? Ben de özledim tabii ki Niloya. Neyse şimdi yazın tadını çıkartalım. Deniz, kum, güneşin tadını çıkartalım. Okula gittiğimizde de bol bol ders çalışacağız. İşte bir kova kum geldi. Kuma bayılırım, kuma bayılırım. Kumdan kale yapalım.
Bakın dalgalar tamamen bize geliyor galiba. Kova da boşaldı zaten.
Evet. Arabalı kumumuz, gördünüz mü arabalı kumumuzu? Ve...
Arabalı kum değil, arabalı kova.
Ay doğru söylüyorsun, şaşırdım canım. Bir de kırmızı küreğimiz var. Kırmızı kürekten kum alalım ve kovaya dolduralım. Kırmızı küreğimizle kum dolduralım kovaya. Çok eğlenceli ya.
Evet evet öyledir. Kum ve yaz ne güzel bir hayat.
Peki aranızda kimler kumla oynamayı seviyor? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Hmm, arkadaşlar bence şimdi cevap verir. Beş dakikada cevap verir. Herkes sever kum oynamayı.
Bence de, bence de. Çok heyecanlı.
Ay bakın dal Ay bakın dalga da geldi zaten.
Kumumuz çok güzel. Kovamız da dolmak üzere.
Evet evet.
Bak çok iyi gidiyoruz. Hadi dolduralım artık. Kumdan kale yapacağız.
Dolduralım dolduralım. Çok heyecanlı.
Hı hı. Oh. Bol bol evde kinetik kumla oynadık. Şimdi sahilde sahil kumuyla oynuyoruz.
Yani evde kinetik kum oynadık. Şimdi de gerçek kumla oynuyoruz demek istedin. Nülya Nülya dur, taştı taştı.
Ay olsun ya, tamam tamam, bir şey olmaz, dur. Şöyle düzeltelim belki.
Şimdi şimdi kovadaki tüm kumu düzeltelim de kumu kumu boşalttıktan sonra çok güzel bir şey, çok güzel bir iz çıksın değil mi Nülya ablacığım?
Kesinlikle öyle. Oh, çok güzel oldu. <laughs> Ters çevirelim mi?
Ters çevirelim hatta şimdi.
Hadi bir, iki,
İki, üç.
üç. Yuhuu, harika oldu.
Wow, çok güzel bir iz çıktı. Azıcık, azıcık böyle yamuk yamuk olsa da çok güzel.
Bence o azıcık yamuk yamukluk çok güzel bir tarihi esere benzetti onu. Yani böyle çok eski zamanlardan kalmış bir kale gibi göründü.
Ah doğru doğru ama yıllarca kumdan kale bu sıcakta dayanamaz, erir.
Doğru söylüyorsun.
Yani dalga yüzünden bu etrafında kumlar gibi böyle saçılır ve bozulur.
Doğru söylüyorsun.
Ama gerçek binalar öyle olmaz. Gerçek binalar böyle taştan, taştan yapılır. Bloklardan yapılır. Öyle yapılır. Aa bakın kelebek. Kumdan kelebek. <laughs>
Ah, kalemizi yıkıyoruz tırmıkla.
Evet, tırmık tırmık pençeye benzedi.
Hmm, çok güzel, şunu da dolduralım. Biraz önce ah olamaz. Dalga hepsini aldı götürdü.
Oo, hayır, eş, kum eşyalarımız gitti. Olamaz. Şimdi biz ne yapacağız?
Hemen kurtarmalıyız. Tamam çocuklar, merak etmeyin, ben hemen kurtarırım kum eşyalarımızı.
Yaşasın Heidi abla.
Tamam mı? Bakayım bakayım nereye gitmiş. Nerede? Aa, göremiyorum, çok uzağa gitmiş olmalı. Çok da uzaklaşmadan kıyıdan kıyıdan gideyim. Bir bakayım neredeymiş oyuncaklarımız. Oyuncaklarımız neredesiniz? Heh, şöyle yürüyeyim birazcık. Bir bakayım, merak etmeyin, bulacağım onları sizin için. Ya da dalga bize geri verir. Kim bilir?
<laughs>
Ah, burada yok. Dalga geldi ama oyuncakları geri getirmedi.
O zaman sen yüzüp bir bak.
Biraz şöyle kumlara ezelim ayağımızla ya. Bu çok iyi geliyor bana kumda yürümek.
Ama o zaman kumları bozarsın. Dalga ne güzel kumları düzeltiyor.
İşte bozulsa bile dalga düzeltir demek bu, değil mi?
Ah doğru, ben de hemen unutuyorum bir şey canım.
<laughs> Çok güzel.
Evet, kum, güneş, dalga. Aa!
Ne oldu tatlım? Neye şaşırdın?
<laughs> Bir şey şaşırdım da.
Evet, kendinin saçlarının ıslak oluşuna mı? Ve şu kocaman ayak izlerine mi? Oo, buradan çok büyük ayak numarası olan biri geçmiş olmalı. Çok komik.
Ay şu, ben, ben şeye şaşırdım, şeye şeye. Ee, başörtümün düşük kalmasına ve yüzüm birazcık ıslak olmasına çok şaşırdım ben doğrusu. <laughs> Daha yüzmedim bile.
Çok tatlı görünüyorsun. Yıkarsın, merak etme. Oyun oynarken kirlenebiliriz. Bu çok normal.
Evet ama güzel bir oyun oynarken, bilerek değil.
Ya tabii canım.
Bakın dalga. Dalga çok güzel. Dalga çok güzel buradan görünüyor değil mi Heidi ablacığım?
Evet evet, ben şu tırmıkla oynamak istedim. Bakın.
Ama sadece, ama sadece kumu çiziyorsun dalganın. Ah bakın kelebek oyuncağımız gelmiş.
İşte dalga geri verdi bize oyuncağımızı. Çok sevindim.
Sen oynarken dalga bize geri verdi. <laughs> Çok komik bu. <laughs> Gülesim geldi doğrusu.
Kovanın içine girdim bak Heidi abla.
Ya çok komiksin. Hadi gel böyle yat bakalım. Biraz dinlenelim.
Senin üstüne yattım. Haberin mi yok?
Oo, çok rahat değil mi? Rahatımdır ben.
<laughs> Sen her türlü rahatsın.
İyi misin?
Ben de rahatım. Üstünde yatan benim, sen değil.
İşte rahat mısın diye sordum.
Rahatım rahatım. Kum, güneş. Kum, güneş, dalga. Le çok rahatım ben.
Güneş kremini sürdün, unutmadın değil mi?
Unutmadım, unutmadım. Ee, koca ayı koca elleriyle zaten bir yudumda sürdü.
Koca ayı seni çok seviyor ve çok düşünüyor. Bu çok güzel bir şey.
Evet evet. Ama bazen de azıcık kızabiliyor. Neden biliyor musun? Ben bazen onu kızdırabiliyorum.
Olur öyle şeyler canım.
<laughs>
Tekrar gömüyorsun beni.
Gömerim gömerim. <laughs>
Şöyle ellerime de dök biraz kum. Heh, tam oraya. Biraz daha havada kaldı. Tekrar. Biraz daha. Tekrar. Heh, şöyle tişörtüme doğru, elbisemin üst kısmına doğru da dök. Tamam ama ağzıma gelmesin. Ağzıma dikkat et, kum kaçsın istemem doğrusu.
Ah doğru doğru, ağzımız ve gözümüz çok tehlikeli yerlerimiz.
Evet evet, oralara kum kaçmasını hiç istemem.
Ve saçımız. Çünkü saçımızın aralarına kum kum kay.
Aa, <laughs> İnanamıyorum, dalga geldi. Çok komik.
<laughs>
Gözüme geldi. Hemen yıkamalıyım.
Hemen yıkan, hemen yıkan. Bir de ben seni çıkartayım şundan.
Evet evet, bence birazcık su getirebilirsin bana. Heh, işte öyle dök bakalım suları, temizleneyim ben. Evet, işte böyle.
Seni sulayayım mı çiçek gibi Heidi abla? İster misin bunu çiçek gibi sulamak kendini? <laughs> Ay çok komik olur doğrusu, ne hayallerim var.
İsterim isterim. Elim bak dışarı çıktı yine.
<laughs> Dışarı çıkan el ve ayaklarını.
Oh, ayaklarım gıdıklanıyor. Ayaklarım çok gıdıklanıyor Maşacığım.
<laughs> Her zaman.
Dur dur, yavaş yavaş. Çok tırmıkladın ay.
Olsun olsun, çocuklar her zaman gıdıklanır zaten.
Büyükler de gıdıklanır akıllım.
Bu arada benim canım bir şeyler çekti ama neyse, şu kum, güneşin ve dalgalarının tadını çıkartalım. Eve, eve gidince kurt gibi acıkırım ben de ama.
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
Sakın unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.